Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Fransızlar yok dedi, Çin ucuza almak istedi, stratejik güç Türkiye'nin eline geçti. Türkiye'nin başlattığı Milli Enerji ve Maden Politikası ile birlikte ülkedeki potansiyel maden kaynakları ortaya çıkarılmak üzere büyük bir çaba harcıyor. Bu seferberlik sayesinde Türkiye, maden çeşitliliği açısından dünya genelinde 8. sıraya yükseldi. 1935-2002 yılları arasında gerçekleştirilen 3,7 milyon metrelik sonda ılı maden arama çalışmaları, 2003-2022 yılları arasında 8,3 milyon metreye kadar yükseldi ve her geçen gün artıyor. Her arayan bulamaz ama bulanlar daima arayanlardır sözüyle yola çıkan Türkiye, keşfettiği saklı hazinelerden birine daha Eskişehir'de ulaştı. Aslında Eskişehir'deki NTE arama çalışmaları aslında 1950'lere kadar uzanmakta. O dönemde bölgeye gelen Fransız araştırmacılar, nadir toprak elementi rezervlerini keşfettikten sonra Türkiye'ye bir teklifte bulunmuş, Türkiye'nin havayolunu, karayolunu biz yapalım, karşılığında madeni bize verin. Ancak Fransızlar, Ankara'dan bu teklife olumsuz yanıt alınca, burada maden yok raporu hazırlayarak bölgeden ayrılmışlardı. Bölge halkının verdiği bilgilere göre, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'li araştırmacılar da bu bölgeye sık sık ziyaretlerde bulunmuş. Türkiye bir ara 1980'li yıllarda bölgede kısa bir çalışma yapsa da bir sonuç çıkmadı. Tarihler 2022 yılını gösterdiğinde ise Türkiye, Fransızların burada bir şey yok dediği Eskişehir'in Beylikova ilçesinde dünyanın en büyük ikinci nadir toprak elementi, NTE rezervi keşfedildi. 17 farklı elementin tespit edildiği keşfin büyüklüğü ise 694 milyon ton. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.